Bu söz insanı cehenneme sokar. Bir söz insanı cennete sokar. Bir söz insanı Allah'ın rahmetine erdirir. Bir başka söz insanı Allah'ın gazabına uğratır. Söz önemli. Söz veballi. La ilahe illallah diyen Müslüman olur, mümin olur, cennete hak eder. Allah'ı inkar eden kafir olur, ebedi cehennemde yanar. Söz çok önemli. Onun için biz de sözün önemine dikkat edelim. Sözü gereği gibi konuşalım, gerektiği kadar konuşalım. Lüzumsuz konuşmayalım, günah konuşmayalım, malayani konuşmayalım. O da ne demek? Malayani ne demek? Anlamsız demek. Bir işe yaramaz demek. Saman gibi demek yani. Tatsız tuzsuz demek. Faydasız demek. Mantar gibi demek. Malayani. Bir işe yaramaz. Nerede bulunur bu? Aksaray pazarında bulabilir miyim malayani'yi? Her yerde bulursun. Her yerde bulursun. Aksaray pazarına gitmeye yok. İnsanların çoğu cahil. Üçü bir araya geldi mi başlarlar malayani konuşmaya. Hiç işe yaramaz. Ne sevap kazanırlar. Efendim, ne hayra ererler, ne bir iş geliştirirler. Boş boş konuşurlar. Yunus'un bir sözü var, çok hoşuma gidiyor. Yunus tatlı insan, zarif adam. Diyor ki kendi kendine, şiirinde, hani bazen şairler kendi kendine hitap ederler ya. Yunus, bu cezbe sözlerin sakın ağyara söyleme. Sen tesbih çekiyorsun, cezbeleniyorsun, keşfiyatın açılıyor, gönülden manevi şeyleri müşahede ediyorsun. Bazı bazı böyle hoş haller, zevkler oluyor. Sen bu halleri başkasına söyleme. Yunus, bu cezbe sözlerin sakın ağyara söyleme. Bilmez misin cahillerin niçe geçer zamanesi? Ne güzel söylüyor. Sen bunu herkese söyleme. Bilmiyor musun cahillerin işi malayanidir, gevezeliktir, zevzekliktir. Bu sözü anlamazlar, alırlar, verirler, satarlar, tutarlar, çekiştirirler falan, anlamazlar demek istiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de hadis-i şerifi var. Buyuruyor ki, kellimun nâse alâ kadri ukulihim. İnsanlara akıllarının anlayacağı şeyleri söyle. Anlamadığı şeyleri söyleme. Çok yüksek şeyleri. Kulil hayra ev liyesmut. Konuşma, hayır söyle veya sus. Sükût et. Sükût de çünkü, sükûtun ibadetin bir parçası olduğunu bilir misiniz? Sükût de ibadettir. Evvel ilk ibadettir, ilk adım ibadettir. Sükût de ibadettir. Namaz gibi, oruç gibi sükût de ibadettir. Neden? Yeri gelince susmak. Söz gümüşse sükût altındır, önemli oluyor. Madem Peygamber Efendimizin sözle ilgili bu rivayeti geldi, sözümüze dikkat edelim bir.
Sözlerin en güzellerini söylemeye gayret edelim. 2. Dilimize sahip olalım. 3. Dille günaha girebiliriz, girmemeye dikkat edelim. Dille sevap kazanabiliriz, sevap kazanmaya çalışalım. Zikirle, fikirle, emri maruf yani nehy münkerle, efendim ilim öğretmekle vesaireyle sevap da kazanılabilir. Efendim boş sözle vakit geçirmeyelim, malayani konuşmayalım. Efendim söze dikkat edelim, Arapçayı öğrenelim, Kur'an-ı Kerim'i öğrenelim. Sözlerin en güzeli Allah'ın kelamı olduğundan, beşer sözlerinin en güzeli Resulullah'ın sözü olduğundan onları öğrenelim. Hasılı söz deyince ceketimizi ilikleyelim. Söz önemli. Söz önemli.